Evet. Bozkır'ın ortasında, çayırların tam göbeğinde. Kim nereden bilebilirdi ki Wi-Fi olacağını? sekiz yıl önce geldiğimizde buralarda Wi-Fi yoktu. Ben de telefon kullanmayı o zaman bilmiyordum. Daha yeni kullanan birisiydim telefonu. Hiçbir bilgim yoktu telefon hakkında. Evet, biraz daha telefonu yakın tutayım çünkü rüzgar var. Çok büyük, geniş bir düzlük. Dolayısıyla <laughs> yani rüzgar çok. Bölgeyi görüyorsunuz. Doğrudan Bugut yazıtının bulunduğu kurgan alanındayız şu anda. Yazıt buradan çıkmış. Burada kazı yapılmış. Bu kazı kaç yılına ait ki kazı bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle ilk bulunduğu döneme, ellili yıllardan sonrasına ait. bin dokuz yüz ellilerden kaçtı? elli altı mıydı? Unuttum şu anda. elli altı elli yedi tam hafızamda değil. Yanlış olabilir ama ellilerden biraz sonraydı. Tam işte Bugut yazıtının bulunduğu alan bu yer. Tam yazıt alanındayız. Buradan herhalde pek bir şey çıkmamış. Bir kaplumbağa ve bir de yazıtın kendisi. Ee, yazıtın Brahmi yüzü çok yıpranmış. Dünkü videoda kesilmişti anlatacaklarım. Nasıl olduysa kesilmiş. Yazıtın kendi yanı başına. Evet, yazıtın hangi yazıt olduğunu buradan görelim. Dün de tanıtmıştım. Bugut yazıtı budur. Kaplumbağa üzerinde yer alan, üzerinde efsanevi bir canlı, bir tür belki ejderha yer alan yazıttır. İki dilli, dört yüzlü, Soğutça, e, Soğut harfli Soğutça ve Brahmi harfli Moğolca yazıttır. Dün yarım kalmış söylediklerim, o Brahmi harfli yüzü iki bin on sekizde Dieter Moe Hoca ile Alexander Vowen Hoca Kırgızistan'da P I A K bildirilerinde okudular. Ee, aynı toplantıya Yoshida Yutaka Hoca da katıldı. Ben de yazıtla ilgili çalışmaları, genel e, bilgileri değerlendirmiştim. Top, e, çalışmaya katılan birisi olarak. E, evet, yazıt alanını bu şekilde görüyoruz. Önemi, Türklerden kalan ilk yazıt. Türklerin doğrudan kendi kaleminden çıkan diyelim. Tabii bu kalem Hakkak'ın elindeki keski olsa gerek. İlk tarih belgesi. Türk dili açısından fazla bir şey yok. Ama az var. Birkaç ünvan var. Çözmemiz gereken birkaç ünvan var. O ünvanlar çözülmeli. Ee, başka hiçbir yerde geçmeyen Kurkapçin gibi ünvanlar var. Onlar nedir? Yaruka ya da eğer doğru okunmuşsa bu nedir? Onları bilmek gerekiyor. Onun dışında yazıtın üç yüzü Soğutça, bir yüzü ise Moğolca. Moğol dil tarihi açısından altın değerinde, altın ya da elmas diyelim, hangisi daha değerliyse. Evet, burada ilk Balbal bölgesini görüyoruz. Yani Türklerdeki balbal geleneği herhalde İlk bu yazıt bölgesiyle başlamış. Sayabiliriz. İleride bir koyun e, köpeği vardı. Çoban köpeği. Eğer o yaklaşmazsa sayacağım. Beraber sayarız. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu biraz kopmuş. on üç, on dört, on beş. Solda mesela böyle bir şey var. Belki buradan koptu, yapıştı yine yere. on altı. Düşünsenize bin beş yüz yıla yakındır bu taşlar böylece duruyor. Hiç sökülmemiş, tahrip edilmemiş. Olduğu gibi duruyor. on altıdaydık. on altı, on yedi, on sekiz. Herhalde bu on dokuz. Bu belki yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuzdayız. Evet, burada otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, bunu otuz beş diyelim. otuz altı, <clears throat> burada boşluk var. otuz yedi, otuz sekiz, bunu tek taş sayalım. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, bu elli dört olsun. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Çevreyi de şöyle görebilirsiniz, altmış. Hani Ergenekon destanından bahsediyorlar ya. Cami-i Tevarih'te var bir Ergenekon destanı. Bir de Çin kaynaklarında Ergenekon adı denmese de Aşina boyu ile ilgili destan var. Herhalde böyle bir ova olsa gerek. Düşünsenize, bakın çevreye. Tabii bunun gibi Moğolistan'da ve e, İç Asya'da, İç Asya dediğim e, Tuva'yı da katalım. Orta Asya'da benzer yerler çok. Birbirine benzer yerler çok ama bütün bu çevre dağlık ama yemyeşil bir alan. Ortadan su akıyor, her taraf hayvan sürüsü var, ağıllar var, bir de yurtlar var. Bu tepelerde ise bir on tane kurgan alanı iki bin on dörtte tek tek gezerek onları tespit etmiştik. Yani görmüştük. Evet, altmışta kaldık. Meraklısı için sayalım. Çünkü bu ilk balbal bölgesidir. Türk tarihindeki ilk balbal bölgesidir. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Burada bir yüz diyelim, duralım. Ee, tabii kurganların önemi söz konusu savaşçının ne kadar insan öldürdüğünün bir resmi. Yani söz konusu savaşçı burada bir Kaan. Şu ana kadar yüzü bulduk. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, bu yüz sekiz olsun. yüz dokuz, bu da yüz on olsun. Burada yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli. Daha devam ediyor. Bunu beş yıl önceki gelişimde saymıştım. yüz elli idi değil mi? Evet. yüz elli. Tekrar dinleyeceğim, yanlış olmasın. yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç. Umarım unutmadım sayıyı. yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş. yüz doksan beş ama birkaç tane yan yana getirilmiş. Demek ki sökülüp bir araya getirilenlerden. yüz doksan beş. Burada en az bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ama biz yine de yüz doksan beş diyelim. yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on. Boşluk var. iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, bu yirmi altı olsun, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, iki yüz otuz. Burada sonmuş gibi duruyor ama son değil. iki yüz otuz. Burada iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört. Buradan sonrakiler hep gömülü. iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz. iki yüz otuz sekizde gömülü. Ee, neyin balbal olduğuna, neyin balbal olmayacağına ancak arkeologlar karar verir, verebilir. Çünkü bazıları kırık, belki parça, bazıları e, belki de e, söküldü, kayboldu. Ama son söylediğim kaçtı? İşte o kadar. E, kayıtlı. Sonra ben de dinleyip önceki sayılarımla karşılaştıracağım. Orayı görüyorsunuz. Ta, karşıda arabamızın sol tarafına bakarsanız yazıt alanı orası. Ee, Türk yazıtlarının özelliği hep düzlükte olması. Önceki bahsettiğim kurgan alanları, onların arkeologlar iki bin yıl öncesine ait olduğunu söylüyorlar. Onlar hep dağlık, dağ yamacı olan yerlerde çoğunlukla. Ve bu tepeler hep Kurganlarla dolu. Demek ki Türk Kağanları da bu bölgeyi uygun yer seçmiş ilk Türk Kağanlığında. Bunun için buraya Mukan Kağan'dan sonra Tatpar Kağan e, bu yazıtı e, düşünmüş. Tatpar beş yüz seksen birde yanlış hatırlamıyorsam, yazıt beş yüz seksen iki yılına ait olsa gerek. Ama çoğunlukla Mukan'dan bahsedilir. Tatpar demek ki vefalı bir evlatmış. Çünkü devletin sınırlarını genişleten, büyüten Mukan. Şöyle çevreyi görelim ve kapatalım. Ee, ben e, dilci olmakla birlikte e, metni, dili tek başına ele almamak gerekir. E, tek başına düşünmemek gerekir. Onun içinde bulunduğu kültürü, tarihi, ortamı da bilmek gerekir. O sebeple buraya kadar geldim. Bunları yerinde görmek istedim. E, hiçbirisinin üzerinde bir tek harf bile yok. Bugut yazısında da Türkçe bir e, cümle yok. Buna rağmen tarih, dil bunlar iç içedir, çok uzak değildir. Bu sebeple tek tek bunları görmeye çalıştım. Peki, başka görülecek bir şey olursa ve Wi-Fi olursa yine bağlanmaya çalışacağım. Burada Wi-Fi olması beni gerçekten şaşırttı. Hem de tam çekiyor. Biraz önce Tayharçulu'daydım. Orada bir şey yoktu. Wi-Fi çalışmıyordu. Görüşmek üzere.